Evet çocuklar, bugün size kısa yoldan yani zihinden toplama işlemi yapmayı anlatmak istiyorum. Bakınız nasıl olacak. Toplama işlemini ilk öğrendiğimizde de ben size belirtmiştim. Bakın burada da yazıyor. Kolayca toplama yapmak için ilk yolumuz önce büyükler deyip büyük sayıyı aklımda tutmak, sonra da üzerine küçük sayıyı eklemektir. Bakın ben burada örnekler verdim. Örneğin iki ile dokuzun toplamını sormuşum burada. Nasıl yapıyorduk çocuklar? Büyük olan sayı dokuz. dokuzu aklımda tutuyorum. Bakın iki elimde. Gösterdim ikiyi parmağımla. Buraya da çizdim. dokuz aklımda. dokuzdan sonra on, on bir. Cevabımız on bir çıktı. Hemen burada başka bir örneğimiz var. Buna bakalım. yedi artı dört. Önce büyük sayıyı buluyorum. Büyük sayı yedi. Ne yapıyorum? yediyi aklımda tutuyorum. dört bakın elimde. Evet, biraz çirkin çizdim ama olabilir. yedi aklımda, dört elimde. Ekliyorum üzerine. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Cevabımız on bir çıktı yine. Aa, ikisi de aynı çıktı. Bakalım başka cevaplarımız da olacak tabii ki. sekiz artı altı. Bu ne demekti? sekiz ile altıyı topla. Bakalım nasıl yapacağız işlemi. Büyük sayım sekiz. sekizi aklımda tutuyorum. Çünkü önden büyükler. sekiz aklımda, altı parmak elimde. Bakın gösterdim. sekiz aklımda, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. O zaman cevabım on dört. Devam edelim. beş artı dokuzu sormuş çocuklar burada. Büyük sayı dokuz. dokuzu aklımda tuttum. Elimde beş parmak var. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Cevabımız yine on dört. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim biz zaten bu işlemi hep yapıyoruz. E hani bunun kolayı? Bu çocuklar birinci yolumuzda. Hiç merak etmeyin. İkinci yolda kolaylığı siz de fark edeceksiniz. Bakın. Kısa yoldan yani zihinden toplama işlemi yapmanın kısa yolunun ikincisi. Önce toplamı on olan sayıları bilmemiz lazım. Bunları bilmek için nasıl yapıyoruz? Bakın çocuklar, size hemen kolay yolunu söyleyeyim. Elimde on tane parmak var değil mi?
on parmağın hepsini açarsam on olması için kaça ihtiyacım var? sıfır parmağı. Yani sıfır parmakla on parmağı toplarsam cevap on olur. Devam edelim. Bir parmağım. Bir parmağımı açtım. Kapalı olan parmaklarımın sayısı kaç? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir ile o zaman dokuzu toplarsam yine on eder. Bakın burada da yazıyor. İki parmağımı açtım. Kapalı olan sekiz parmağım var. üç açtım. Kapalı olan yedi parmak var. dört açtım. Kapalı olan altı parmak var. beş açtım. Kapalı olan beş parmak var. altı açarsam kapalı parmaklar bakın dört. yedi açtım. üç parmak. sekiz açarsam iki parmak kapalı. dokuz açarsam bir parmak kapalı. on açarsam hiçbir parmak kapalı değil. Bakın buraya da sizin için yazdım ki zaten biz sınıfımızda hatırlarsanız kanka sayıları anlatmıştık. Hem de hikayesiyle birlikte orada da herkes arkadaşını bulmuştu ve kralı da çok şaşırtmıştık değil mi? Peki o zaman bakalım. Toplama yaparken önce verilen toplananları ona tamamlayalım. Çünkü onlar basamağını bulursam geriye kalan sayılar birler basamağı olur. Karışık mı anlattı öğretmen? Örnek yapalım, bakalım görelim çocuklar. sekiz ile beşi topla demiş burada. Ee, normal yolda ne yapardım? sekiz aklımda, beş elimde derdim. Pıt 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 saymaya devam ederdim. Bakın şimdi nasıl yapacağız? Yine sekiz aklımda, beş elimde ama ona tamamlayacağım. Yani on dedikten sonra bir duracağım bakalım. sekizi aklıma aldım. Elimde beş var çocuklar. sekiz, dokuz, on. Bu iki parmağı kullandım. on oldu değil mi? Evet. Geriye peki kaç parmak kaldı? üç parmak kaldı. O zaman cevabımız on. Bakın onu yazdım. on, üç. İşte bu kadar kolay. Zihinden yaptım. on bir, on iki, on üç diye saymadan geriye kalan parmakların sayısını hemen birler basamağına yazdım. Bence birkaç tane daha örnek yaparsak çok güzel bir şekilde anlaşılacak. Bakın çocuklar. altı ile beşi toplayacağız. Tabii ki büyük sayıyı aklımda tutuyorum. altı, elimde küçük sayı var. Yani altı aklımda, beş elimde. Kuralım neydi? ona tamamlayacağım. Evet, bazılarınız diyor ki öğretmenim altıya dört eklersem hemen on olur. Ama olsun, yine de aklında tutamayan arkadaşlarımız için tek tek sayalım çocuklar. on olunca duracağız, sakın unutmayın. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hop, bu parmaklar on etti ya, buraya yazdım. on. Geriye kaç parmak kaldı?
Bir parmak kaldı. O zaman cevabımız on. Bir tane de burada var. bir. Cevap on bir. Devam edelim. dört artı sekiz demiş çocuklar. Bunu yapmak için de sekiz aklımda. Bakın dört elimde. Ne yapacağım? Öğrendik değil mi nasıl yapacağımızı? sekizi aklımda tutuyorum. Parmaklarımı sayıyorum. on deyince duruyorum. Tamam mı? Çünkü on deyince buraya yazmam lazım onlukları. sekiz, dokuz, on. Bakın on dedim. Hemen yazdım. Geriye kaç tane parmağım kaldı? iki parmak kaldı. O zaman cevap on. iki de burada var. iki. Anladık mı? Bakın şimdi bunları daha güzel yapacağız. Daha anlaşılır yapacağız. üç artı dokuz demiş. Çabuk çabuk yapalım hemen. dokuz aklımda. Elimde üç var. dokuz, on. onu buldum. Buraya yazdım o zaman. on, on bir, on iki. Bakın çocuklar iki parmak kaldı. Cevap on iki. Devam etsin bakalım. yedi ile sekizi toplamış. Hmm, ikisi de büyük sayılar ama sekiz daha büyük olduğu için sekizi aklıma aldım. Devam ediyorum. ona tamamlayacağım. Sakın unutmayın. sekiz, dokuz, on. Hop. ona tamamladım. Buraya onu yazdım. Bu elimde kaç parmak var? beş. O zaman cevap on beş. Yani ona kadar sayıp tamamladıktan sonra kalan parmaklarımı hemen birler basamağına yazıyorum. Bu kadar basit. Devam edelim. Bu son örneğimiz çocuklar. Çünkü bundan sonra yapmanız için size ödevler göndereceğim. dokuz ile dokuzu topla demiş. Tamam. Tuttum bu dokuzu aklımda. Bunu da tutabilirim. Hiç fark etmez. dokuz elimde. Yapmam gereken şey neydi? ona kadar sayacağım, tamamlayacağım. Kalanları birler basamağına yazacağım. dokuz aklımda. on. Hemen on oldu. Yazdım buraya. on. Geriye kaç parmak kaldı? beş parmak burada, üç parmak da burada. on, sekiz. İşte bu kadar. Harika.